Şu anda yanlış bir teknikte yürüdüğünüzün farkında mısınız?
Evet.
Nedir?
Ayağım kaysa direkt ben kolum yerim ağrır. Bazen kaymış olmuş olabilir. Ama normal gizli buz olunca kayarım. Başka türlü kaymaz yani.
Tabii de eşimden destek aldığım için.
Dengeli yürüyorum.
<laughs> Aynen.
Peki hiç düştüğünüz oldu mu, hatırlıyor musunuz?
Hayır.
Konya'da havalar günden güne soğuyor, yollar, kaldırımlar deyim yerindeyse buz pistine dönüyor. İşte bu noktada doğru yürüyüş tekniklerini bilmek çok önemli. Peki nedir onlar? Sizin için sorduk. Buzun üzerinde düşmemek için usta bir patenci olmaya gerek yok. Yapılacak küçük hareketler anı kurtarmaya yetiyor. Buzun üzerinde dans etmemek için yapacağınız ilk şey ellerinizi cebinizden çıkarmak, sonrasında acele etmemek, küçük adımlar atmak ve yere sağlam basmak çok çok önemli. İşte tüm bunları yaptığınızda düşme riskini en aza indiriyorsunuz.
Eller açık duracak, hafif kenarlarda. Bir miktar açacağız ve bir miktar gövdemizi öne doğru eğeceğiz. Ve kısa kısa adımlarla yürümemiz gerekiyor. Yani kesinlikle bu çok önemli. Yani hızlı yürümemek lazım. Dizlerimizi hafif kırıyoruz. Dizlerimizi kırarak kısa adımlarla yürümeye çalışıyoruz.
Tabii tercih edilen ayakkabının kaymaz taban olması da oldukça önemli. Peki alınan tüm bu önlemlere rağmen sonuç değişmediyse?
Dikkat ettik ama düştük. Düşerken de kendimizi kasmamak gerekiyor. Yani eğer kasarsak kaslarımızın aşırı kasılması oluşabilecek kırıkların daha ciddi olmasına yol açabilir. Diyelim ki bir yakınımız düştü. Onu ne yapacağız? İlle de hemen ayağa kaldırıp yürütmeye çalışmayalım. Yani bir miktar yerde kalabilir. Önce bir kontrol ediyoruz. Eli ayağı oynuyor mu? Bunlara bakıyoruz. Çok şiddetli ağrısı var. Kalçasını oynatamıyor, belini çeviremiyorsa mutlaka onu o pozisyonda tutmak lazım.
Şu anda yanlış yürüdüğünüzün farkında mısınız?
Hayır.
Eller cepte.
Ne olacak da?
Kolun kırılabilir, bir yere düşebilirsin. Yani o hareket alanını kısıtlıyorsun elini cebine sokunca.
Kaymamak için ayakkabın iyi olacak. Kışlık ayakkabı giyeceksin.
Peki eller cepte olsa mesela?
Yok, cepte olmayacak. Şimdi düştüğün zaman bileklerin ellerle temas kuracaksın yer.
Ben düşsem bile de gülerim yani.
Kayganlaşan yollar en az yayalar kadar sürücüleri de zorluyor, kazalar kaçınılmaz oluyor.
Trafik kazalarında kol, bacak kırıkları olabilir. Bunlar da aşırı derece bunlar oynatmak, çekmek, bunlar da yine damar ve sinirlere zarar verebilir. O yüzden olabildiğince düzgün pozisyonda, yani hastanın yaralının olduğu pozisyonda işte bacaklarının birbirine yakın paralel olması, ondan sonra boynunun işte başın tam ortada durması, sağa sola yıkılmaması, en kısa zamanda da bir sağlık uzmanına bunu bırakmak gerekiyor.